Şimdi Red Ball şarkısı. Ay Savaşı'nda kareleri öldürüyor. Ormanın derinliklerinde öldürüyor. Bossları geçiyor. Ondan sonra yeşil tepeleri ne, kareleri geçiyor.
<laughs> Süper bir şarkı. Evet.
Yeşil tepelerdeki boss'u geçiyor.
Red, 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 red ball.
Boomçocuk. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Biz süperiz. Bugün ne oynuyoruz? Red Ball dört.
Evet.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Mağaralarda altmış dokuzuncu bölümde kalmıştık. Şimdi tekrar devam edip boss'a kadar ilerleyeceğiz. Ve boss'u da öldürüp oyunu bitireceğiz, değil mi?
Oyunu bitireceğiz.
altmış dokuzuncu bölüm.
Kaldım.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ana bu ne? Yerindeyse ölüyordun ha.
Hop. Tek attım bu sefer.
Tek attın.
Hop.
Oo, Allah.
Uçuyorum.
Ay onu öldüremedik.
Allah! Tepe. Hop. Doink. Ne kadar zor bir yer vardı arkadaşlar.
Neresi zor?
Neresi biliyor musun? O ta ilerisi.
İlerisinde zor bir yer varmış arkadaşlar. Çınar da diyor.
Evet, mer iki, iki, iki merdivenli yer var ya.
Hmm.
Orası.
Hadi bakalım.
Attım.
Süper.
Hop.
Arkasından da sen git. Süper. Bombacı gitti bombacı.
Mülayim.
Mülayim.
Ona biz mülayim diyelim ya. Bombacı demeyelim.
<laughs> Tamam.
Bombacı mülayim diyelim ona bence. Bence mülayim diyelim. <laughs> Bombacı mülayim neredesin? Ne oldu?
Kaç.
Ne oldu? He?
<laughs> Ne oldu mülayim?
Ne oldu? Hop. Hop.
Bir daha, bir daha, bir daha. Bir ben de gittim ya. Çık ben de ben de çık çık çık.
Şimdi çıkamıyorum. Şimdi sağlam bir like atsınlar, olur mu?
Sağlam bir like bekliyoruz arkadaşlar. Tamam al sen sen çek arkadaş.
Ben sana zorla aldırmaya çalışıyorum baba.
Böyle olursa alamam ki ama. Ay değil değil.
Bir tanecik. Ama bir tanecik değil sadece. Ona başka hiç değmedi. Ona dikkat.
Aa! Ver bana, ver bana.
<laughs>
Ana bunlar ne? Hepsi kızmış. Bunlar için kaç kaç. Kaç. Çok hızlı olman lazım. Kaç. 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 Ay. Bazen olmayabiliyor işte Çınar'cığım.
Evet, süper. Mükemmel.
Nasıl yaptın?
Süper yaptın. Ay bunlar ne?
Oo! Lazer.
Kaç. <laughs> Dur. Hop, evet. Hop.
Hop. Hop. Hop. Hop. Küçük bir lazer. Hop. Güle güle. Boss güle. Boss'a geliyoruz, haberin olsun. Dört bölüm sonra boss geliyor.
Hadi bakalım boss.
Hop.
Seni bekliyoruz. Hop, oradan yıldızları da al.
Hop. Ama onu en son alacağım.
Bombacı.
Ah!
<laughs>
Ah, dur. Ay. Bak.
Hmm, bakıyorum.
Bak. Bak. Şöyle.
<laughs> Orada durunca bir şey yapamıyorlar değil mi?
Hop, en son bir yıldız.
Ortadaki yıldızları almadın.
O taraftakileri de ben alacağım. Hop. Bir tane kaldı. De hop. Hop. Dur, zıplama da yaptığım için olmuyor galiba, değil mi?
Bilmiyorum.
Hop. Yoksa olacak. Hop. Çok sağlam bir like lazım değil mi bize?
Çok sağlam bir like lazım bize.
Ve bir hak ve bir can.
Evet.
Yapabilirsin.
Ben mi yapacağım?
Ben, evet. Çünkü bir, yer, bir yerden lazer, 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 tık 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 yapıyor. Niye sen bunu böyle yap? Babam. Türlü. Hop. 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 Süper.
İki canın gitti Çınar'a.
Allah! Sana veriyorum. Bu ne acaba?
Şimdi ben deneyeceğim.
<laughs>
Yes.
Şimdi geri ben, ben biliyorum geri.
<laughs> Ya hemen alıyorsun ama ben geçince.
Çünkü geri kalanını ben biliyordum.
Öyle mi?
Allah! Bir daha yıldız almaya çıkacağım.
Hadi bakalım, o yıldızı almadan çıkma.
Hop!
Devam. Aç.
Hop!
Hop.
Tırı nasıl yaptın? Allah Allah! Ay!
<laughs>
Ya nefesini tutarsan yaparsın değil mi bunu?
Hadi tut nefesini yap bakalım. Aldın anahtarı. Bekle.
Hop. Hop.
Evet, yeşil anahtarı aldın.
Bekleyeyim mi?
Çık. <laughs> Yes.
Yes! Şimdi bir anahtar daha alacağım. Şuraya atlamayın. Hop. Hop.
Ay.
Çocuk oyuncağı değil mi buraları?
Ee, çocuk oyuncağı. Bir canın kaldı. Beyefendi.
Hop. Son anda bak. Hop. Hop.
Hadi bir can yanmadan bir checkpoint alman lazım.
Burası easy cake. Hop.
Hop.
Easy. Easy diyorum. Easy oluyor.
Evet, birazcık kolay.
Geçmesi de kolay. Aa, ne oldu?
Evet.
Ne oldu baba bey?
Baba Bey. <laughs>
Allah. Dur.
Hadi bakalım.
Baba bey yetmiş dört bir bölüm sonra boss.
Hadi bakalım.
Hop düşüyorum. Mavi anahtarı aldım.
Mavi anahtarı da aldın.
Hop buradan böyle. Şuraya şöyle.
Evet, anladım. üç oraya, üç oraya. Kaç. Çok güzel, aferin sana.
Allah.
Ay.
Bunlardan çok iyi bir performans mı bekliyorsun?
Kaç. Kaç.
Yeah!
Süper.
Hiper mi?
Hiper süper.
Hop.
Süper. Aa, boss geliyor. Oyunun boss'u boss. Yuh, ne kadar büyük bir şey bu. Olamaz. O ne öyle? Ay, daha şimdiden iki tane canın gitti Çınar. <laughs> Oo, kaya fırlatıyorsun bunu, anladım. Evet. Bir kaya daha. Evet. Şimdi öbür tarafta.
Bana güveniyor musun?
Kaç. Sana çok güveniyorum. Hadi babacığım. Hadi bakalım. İyice gelsin bu tarafa, atla. Atla bu tarafa. Atla, kaç. Kaya at şimdi onun üstüne. Evet. Dur bekle gelsin şimdi. Ay. Keşke bekleseydin babacığım. Neyse. Çık yukarıya. At kayaya.
Attım.
Atla bu tarafa şimdi. Evet. Sıyırdın. Evet. Atla. Ay, üstüne atlıyorsun ama. Ben de yapabilir miyim bir tane?
Evet. Sonra orada gelip zıplayacak sürekli. Zıp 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 zıp. Hop. Ya kaya. Ne yaptın? Baba, oyunun bug'ı. Hop. İki can gitti. Telefon.
Ya of.
Öf değil mi? Son bir canım. Haberin olsun. <laughs> Bu easy değil mi? Böyle easy değil mi?
Easy easy böyle easy.
Altından altından geçeceksin.
Altından mı geçeceğim? Ha.
Evet. Bak zıplıyor ya. Hop. Üstüne oturma ama. Üstüne oturmasın. Ben de bak.
Bir tane kalmıştı ya.
Allah üstüne otur.
Ay. Evet, şimdi zıplamaya başlayacak. Kaç altından.
Hop.
Kaç. Aferin.
Kaya almaya çalışıyor.
Tek canı kaldı Çınar.
Hop.
Hadi. Hadi Çınar. Hadi Çınar.
Aa, daha, daha lazerli bölüm.
Yes.
Daha lazer var.
Lazer mi var?
Evet.
Boss'tan sonra bir de lazer mi var kurtarmak için? Aha.
Ana. Allah.
Allah. Ay.
Allah. Gene burası.
Hadi bakalım.
Bak kız kardeşimiz.
Evet. Kurtar onu.
Hop. Hop. Anahtarı aldım.
Süper. Allah, lazerlere bak, her taraftan geliyor.
Aa!
Ben kurtarayım mı bunu?
<laughs> Evet. Kurtarmak için de anahtarları alman gerekiyor. De gelen altınların hepsini. Bütün anahtarları.
Tek canım var ona göre. Yes!
Yes! Yes!
Kardeşim.
Kurtardık! Kurtardık kardeşimizi!
Yes! Kardeşimiz değil, o bizim arkadaşımız.
<laughs> Arkadaşımızı kurtardık!
İkimiz, ikiz aynı yaştayız değil mi onunla?
Süper!
Birebir bizim, o bizim kızımız.
Evet! Red Ball'u bitirdik arkadaşlar.
Şimdi Red Ball şarkısı.
<laughs>
Hem uyduralım bir tane o zaman.
Uydur.
Ay Savaşı'nda kareleri öldürüyor. Ormanın derinliklerinde öldürüyor. Bossları geçiyor. Ondan sonra yeşil tepeleri ne kareleri geçiyor.
<laughs> Süper bir şarkı. Evet.
Yeşil tepelerdeki boss'u geçiyor.
Red, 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 red ball. Tamam mı?
Tamam.
Süper arkadaşlar, Red Ball'u bitirdik. Şarkımızı da söyledik. Bundan sonraki artık videolarımızda süreli oynayabiliriz Red Ball'u.
Evet. Bir dakika.
Daha sonra bir sonraki videoda artık süreli videolar, süreli Red Ball oynayacağız.
Evet.
Bizi takip edin, abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bum.